Bir grup sahabi aleyhisselam Efendimiz Bahreyn tarafına, yani Yemen'e doğru göndermiş veya onlar hicretle şerefyab olup hicretten geri dönmüşler. Geri döndüklerinde onlara hoşbaş ederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, var mı hatıralarınız, bir şeyler gördünüz mü orada buyurmuş. Çok şeyler gördük ya Resulallah demiş. Bir tanesini anlatın bakayım demiş. Şimdi bakın dikkat edin. Bakın dikkat edin. Demiş ki sahabilerden biri, ya Resulallah bir gün bir yerde oturuyorduk. Bir kadın da bakracını su doldurmuş. Kafasında onu taşıyor kadıncağız. 2-3 tane de züppe genç gelmişler. Şimdi de var, o zaman da varmış demek ki. Kadını dürtmüşler. Kadının kafasındaki çömlek düşmüş. Su da yere dökülmüş. Sonra oradaki insanlar da ha ha gülmüşler. Zaten gençler bunu gülelim diye yapmışlar. Kadın sağına dönmüş, soluna dönmüş. Bakmış kimse kadına yardım etmiyor. Çocuklara elini uzatmış. Demiş ki çocuklar, şimdi bana kimse yardım etmiyor ama bir gün beni yaratan sizi önüne çıkaracak, o zaman görüşeceğiz demiş. Beni kim yarattıysa önüne çıkaracak, sizi görüşeceğiz orada demiş. Almış kırık baklajını geri gitmiş. Bunu böyle dedi ya Resulallah diye. Onlar orada misafir zaten, hicret etmişler. Oradaki manzarayı Peygamber aleyhisselama iletmişler. Sonra buyurmuş ki aleyhisselam, vallahi doğru söyledi. Vallahi doğru söyledi. Onun hakkını alır Allah buyurdu. Sonra da ilave etmiş buyurmuş ki, bir ümmet zayıftan yana tavır göstermiyorsa hayır yoktur o ümmette buyurmuş. Zulmetmemek değil, zalimin karşısında organize olmuş ümmet olmak gerekiyor. Hum yentasirun. Bu ümmet zalıma karşı organize olmuş bir ümmettir. Siyasetse siyasette, dernekse dernekte, köyse köyde, aile ise ailede organize olacaksın. Çünkü şeytan zulmünü büyük bir organizeyle yapıyor. Bireysel olarak zulme karşı çıkıp direnemezsin sen. Sen de organize olman lazım. İnternettense internetten organize ol. Siyasetse siyasette organize ol. Organize olmuş ve zulme karşı koymuş ümmet olmak gerekiyor. Bir ümmet eğer zayıfın yanında tavır almıyorsa o ümmet la kuttiset ümmetün diyor aleyhisselam. O ümmetin mukaddesliği kalmamıştır diyor. O ümmetin mukaddesliği kalmamıştır. Ben bunu tercüme ederken o ümmette hayır yoktur diye tercüme ettim.
Ne demek bir ümmette mukaddeslik kalmamak? Din ağırlığı, Kur'an azameti yok demektir. Sen Hacı Efendi olarak 40 senedir buradayım, kimsenin kılına dokunmadım diyemezsin. Kılı kopanlar senin yanında nasıl bu zulmü gördüler onu da söylemen lazım. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Allah'ı zannetmeyesiniz ki zalimlerin yaptığını görmüyor. Sakın böyle zannetmeyin. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absâr. Gözlerin dışarı fırlayacağı günü bekliyor Allah. Her zulmedene, her kırbaç vurana, her evladını ezene, her yeğenini sömürene Allah hemen gökten taş yağdırsaydı, zaten Nemrut da yaşayamazdı o zaman. Bırak bu dünya zulmedenlerin ve zulme karşı birleşip ayakta duranların dünyası olarak kalsın. O zalimliğinden dolayı cehenneme gitsin tövbe etmezse, sen de zulme karşı kıyam etmiş, ümmeti Muhammed'i birlik içinde tutmak için çalışmış biri olarak Allah'tan ecir kazan. Bu dünya kaybetme ve kazanma yeri.